Merhaba sevgili söz dinleyenler. Latife Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ben Beste Arısoy. Bugün eğer şanslıysanız belki de hepimizin içinde derin izler bırakmış dört kelimenin peşine düşeceğiz. Bunlar sevgili, ayrılık, ilişki ve yas. Aşkı, ayrılığı, bağ kurmayı ve kaybetmeyi anlatan bu kelimeler aslında hayatın en insani halleri. Sevgi bizi hayata bağlayan en güçlü duygu. Ayrılık bazen kaçınılmaz olan, ilişki iki insan arasındaki görünmez ağ ve yas, sevginin kayıp sonrası bıraktığı boşluk. Bu kelimelerin kökenlerini ve hayatımızdaki anlamlarını keşfederek hem dilin hem de duyguların yolculuğuna çıkacağız. Hazırsanız o zaman ilk kelimemiz sevgili. Bu kelimenin kökü sev fiiline dayanıyor. Sevgi yalnızca bir duygu değil, bir eylem, bir bağlılık, bir hissetme biçimi. Ama sevgili kelimesi tek başına bir isim değil. Aynı zamanda bir kimlik. Sevdiğimiz kişi sadece biri değil, bir zaman, bir anı, bir duyguya dönüşüyor. Bazen uzaklaştığında bile zihnimizde yaşamaya devam ediyor. Farsçadan gelen yar kelimesi de benzer bir anlam taşır. Ama yar yalnızca bir sevgili değil, hayatın her anında yanında olan dostu da simgeler. Yani sevgili bazen bir aşk, bazen de kaybolmayan bir dostluktur. Peki ya sevgi bittiğinde? İşte o zaman kelimelerin belki de en zor olanı devreye giriyor. Ayrılık. Ayrılık kelimesi Türkçe'ye Arapçadan geçmiş. Ayrı olmak, bölünmek, uzaklaşmak. Ama ayrılık yalnızca iki insanın birbirinden uzaklaşması değil, bazen kendimizden de kopmamızdır. Bazı ayrılıklar zamansızdır, bazıları sessiz, bazıları aniden gelir, bazıları da göz göre göre. Ama ayrılığın en acı tarafı ne biliyor musunuz? Gerçekten sevdiğimiz birini kaybettiğimizde onu içimizde taşımaya devam etmemiz. Çünkü sevgi biterse geriye anılar kalır. Ayrılıksa bazen sevginin başka bir forma bürünmesidir. Ama her ayrılık bir ilişkiyi de anlatır. İşte bu yüzden üçüncü kelimemiz ilişki. İlişki, çok şaşıracağınızı düşünüyorum, İlik kökünden gelir. İlik, iki şeyi birbirine bağlayan unsurdur.
Ama ilginç olan şu, bazı ilişkiler hiç yaşanmadan bile insanın içine işler. Bazen bir şarkı, bazen bir cümle, bazen bir bakış hiç başlamamış ama bitmiş bir ilişkiyi anlatır. İlişkiler yalnızca insanlar arasında değil, anılarla, şehirlerle, kitaplarla da kurulur. Bir zamanlar sevdiğimiz bir insan bir süre sonra sadece bir hatıra olur. Ama bazı ilişkiler fiziken bitse de zihnimizde ve kalbimizde yaşamaya devam eder. Peki ilişki bittiğinde geriye ne kalır? Son kelimemiz olan yas. Yas eski Türkçe'de yasmak, yani eğilmek, üzülmek fiilinden gelir. Yani yas yalnızca bir duygu değil, fiziksel bir ağırlıktır. Birini kaybettiğimizde hissettiğimiz boşluk yalnızca bir eksiklik değil, aynı zamanda sevgimizin bir yere gidemeyişidir. Çünkü yas, sevginin devam ettiği ama yön bulamadığı bir haldir. Yas sadece ölümle ilgili değildir. Bir ilişkinin bitişi de bir yas sürecidir. Bir dostluğun kopması, bir şehrin terk edilmesi, bir hayalin kaybolması da yas yaratır. Ve yas zamanla değişir. Başlangıçta derin bir boşluk gibidir. Sonra yavaş yavaş bir anıya dönüşür. Ama tam olarak geçer mi? Belki de asıl mesele yasın geçmesi değil, onunla yaşamayı öğrenmektir. Bugün dört kelimenin izini sürdük. Sevgili, ayrılık, ilişki ve yas. Sevgili, sevginin en somut halidir. Ayrılık bazen sevginin başka bir forma dönüşmesidir. İlişki yalnızca bir bağ değil, bir hatıradır. Yas, sevginin kayıptan sonra da devam ettiğini gösterir. Ve belki de en önemli şey şu, hiçbir duygu tamamen kaybolmaz. Sadece şekil değiştirir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hayatınızda yasını tuttuğunuz bir ilişki oldu mu ve bu yas size ne öğretti? Bunu düşünün ve duygularınıza sahip çıkın. Çünkü sevgi, kayıp ve zaman hepsi bizi biz yapan şeyler. Sevgili söz dinleyenler, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.